Ve Barış Ürkün'e dönüyoruz. Dış piyasada rakamları konuşalım. Sevgili Barış, Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü. Öncelikle yayınımıza hoş geldin diyelim. E, dün küresel piyasalarda Covid ile ilgili ilk ölümü uzunca bir aradan sonra maalesef karşılamış olduk Çin tarafında. Kontroller arttı ki bugün Pekin'in özellikle birçok ilçesinde kontroller var. Ancak bu kontrolleri piyasa biraz görmezden geliyor. Herhalde F O M C tutanakları daha önem arz ediyor. Kısa vadeli ne dersin?
Evet. Yani son birkaç haftada Çin'den gelen bazı haber akışları e, piyasadaki risk iştahındaki e, değişimlere etki etti aslında. E, çünkü gelen bazı haberlerde yavaş yavaş bu sıfır Covid politikasından uzaklaşacağına yönelik e, bazı beklentiler artmıştı gelen haberlerle birlikte. E, bunu ha- haberler gelmesinden hemen akabinde e, vaka sayıları artmaya başladı. Tekrardan haberler gelmeye başladı arkasından ve e, yeniden işte bahsettiğin gibi Çin'in özellikle Pekin'in işte bazı bölgelerinde vaka sayılarının artışı ve o bahsedilen ölüm e, gerçekleşmeleriyle yeniden karantina önlemleri artırılıyor gibi gözüküyor. Tabii bunun en önemli etkisi tabii ki dünya ticaretine olan olumsuz etkisi ve bunun endişelendirmesiyle oluşan bir fiyatlama. O yüzden dünkü sanırım hafta başındaki düşüşleri biraz oraya doğru yorumlamak herhalde lazım diye herhalde söylemek lazım biraz. Şimdi baktığımızda biraz tepki alımları geldiğini görüyorum vadeliler tarafında, Amerikan vadelerinde yukarı yönlü harekete istekleri var. Ee, dediğine katılıyorum. Yani bu hafta hem Avrupa Merkez Bankası'ndan, daha doğrusu işte Fed'in hem de Avrupa Merkez Bankası'nın toplantı tutanaklarını görüyor olacağız. Ee, orada da işte Fed'den gelecek işte o toplantı konuşulmuş konular e, tabii önem arz ediyor. Çünkü e, faiz artırımı konusunda Fed'in e, biraz daha hızını e, işte düşürebileceği, pedalı, e, gaz pedalından ayağını biraz daha çekebileceğine ilişkin beklentiler güçlenmişti. Herhalde sanırım yani buna ilişkin bazı yorumları bekliyor piyasalar. E, Buna ilişkin de biraz beklenti fiyatlıyor olabilir diye düşünüyorum ama son gelen verilere baktığımızda en azından hani enflasyonun düştüğüne yönelik tam anlamıyla bir net bir veri de ortada yok gibi duruyor. İşte geçen hafta perakende satış verilerini görmüştük. O yüzden de piyasaların aslında tam anlamıyla hangi yöne doğru net bir şekilde gidebileceğine yönelik bir beklenti ya da durumun ortada olmadığı bir süreç yaşanıyor gibi gözüküyor. E, belki buna bir nebze de olsa yarınki tutanaklar biraz da belki e, açıklayıcı olur diye herhalde söylemek lazım. E, ben piyasalarda dalgalı seyrin devamını bekliyorum. Hem e, bu vaka sayıları üzerinden hem de Fed'in atacağı adımlar üzerinden söylemek lazım. E, yani devam etmek gerekirse bu konudan yoruma, e, dün mesela Fed yetkililerinden gelen açıklamalar vardı. Bugün de gelecek. Mester'ın yapmış olduğu açıklama vardı. Bir miktar e, faizde e, yavaşlayabiliriz şeklinde e, açıklamalar yapıldı. Ama Mary Daly'nin de açıklaması var bir taraftan da. Faizlerin artışına devam edileceği ve muhtemelen yüzde beş seviyesine ulaşılacağı söyleniyor. Yani Fed şunu söylemek lazım, yetmiş beşten elli baz puana inse de herhalde birkaç e, toplantıda elli baz puan faiz artırımını yapacak gibi duruyor.
Evet.
E, piyasa herhalde biraz e, bu e, noktaya odaklanacak gibi de gözüküyor açıkçası.
Ee, sevgili Barış, tabii çok fazla gelişmeler de takip ediyoruz. Az önce paylaşmaya çalıştık ama bugün Çin işte gösterge kredi oranlarını sabit tuttu. Bir taraftan tabii E, bakıldığı zaman Singapur'un enflasyon rakamlarını takip ettik. Malezya'daki seçimler parlamento takip ediliyor. Ama esas gelişme acaba ayı piyasasının sonuna geldik mi? Yoksa bu ayı piyasasının bir düzeltmesi olarak mı okumak gerekiyor? E, e, haberimizde paylaştık.
Hı hı.
Örneğin Menkul Kıymetler firmasından tıpkı senin gibi bir işte uzman, Amerikalı uzman, o da başka bir görüş paylaşmış. Diyor ki e, yani James Bullard'ın aslında vermiş olduğu yüzde beş ila yüzde yedilik faiz hedefi aslında taban olabilir. Yani yüzde beş minimum, yüzde yedi de iyimser bir e, tavan olabilir. Dolayısıyla yüzde dokuza kadar bir faiz öngörüsünde bulunuyor ve bu anlamda tüketici fiyat endeksinin Ekim ayına kadar olan yüzde yedi nokta yedilik yükselişin Eylül ayında sekiz nokta ikilik artıştan bir toparlanmayı temsil ettiğini, ancak bu istatistiklerin büyütüldüğünde dikkat çektiği zaman Fed'in serbest para politikasına geçmesi için kullanacağı e, enflasyon için net bir sinyal olmadığını savunuyor. Bu çok dramatik bir beklenti olur herhalde yüzde dokuz, ne dersin?
Ya biraz uç, uçta bir tahmin gibi yorumlayabiliriz yani gibi düşünüyorum.
Hı hı.
Yüzde dokuza e, zaten şu andaki faiz e, oranında bile e, işte yapılan bazı tahmin çalışmaları var. İşte bu terminallerden görebiliyoruz bunu. E, orada bile işte Amerika'nın e, resesyona girme olasılığının yüzde altmış iki civarında olduğu e, fiyatlanıyor. E, bu faiz politikasında şu anki görüntüde işte önümüzdeki bir yılda bu e, bekleniyor. Orada aslında o beklentiler içerisinde bence, bence yüzde dokuz gibi, yüzde yedi gibi faiz e, artırım beklentisi e, içinde olmayan bir tahmin bence bu. E, çünkü böyle bir e, göstergeyi şu anda F E D yetkilileri ortaya koymuş değil. Evet, bu on üç on dört Aralık toplantısında tahminler güncellenecek. İleriye dönük olarak e, bir faiz artırım e, patikasında ne gibi beklentilere sahip olacak onu göreceğiz e, F E D yetkililerinden ama gelen mesajlara bakıldığında öyle çok da agresif bir e, faiz artırım sürecinde olmasını e, gösterecek bir e, durum yok gibi de gözüküyor aslında.
Hangi koşulda olur sevgili Barış? Yani bu da sonuçta hani olma olasılığı sıfır diyemiyoruz değil mi? Sonuçta istatistiksel olarak sıfır nokta sıfır bir bile bir olasılık.
E, tabii.
Hangi durumda olabilir? Mesela bugün Goldman Sachs diyor ki ayı piyasası bitmi diyor, bitmedi diyor. Morgan Stanley de iki bin yirmi üçte her şey böyle yemyeşil, pembe bir tablo çizmiş oldu. Yani buna istinaden yatırımcı da karar verecek sanırım.
Doğru tabii. E şimdi tabii yani, e, yani ayı piyasası bitti demek için biraz bence de erken. Yani biraz daha e, önünün, e, ekonominin önünün görülmesi lazım.
Hı hı.
Yani e, bu Amerika'daki enflasyonun evet Haziran'da zirveyi gördü. Ondan sonra gelen her veride yıllık bazda bir gerileme var. E, biraz da istihdam piyasasındaki yavaşlamanın da ne ölçüde gerçekleşeceğini bence F E D görmek istiyor. Ondan sonra belki biraz daha yavaşlamaya doğru gidebilir. Ya da faiz arttırımlarını durdurmaya doğru gidebilir. E, ama şu görünüyor bence. E, işte zaman zaman görüyoruz. Çin'den gelen haberleri işte az önce konuştuk.
E, bunun dünya ticaretine etkisi ne olabilir? Tedarik sıkıntısı tekrar yaşanma ihtimali olabilir mi? Bu endişeler enflasyona olumsuz etki edebilir mi? Rusya-Ukrayna savaşını konuşuyoruz. İşte hala devam ediyor. Zaman zaman oradan kaynaklı olarak yine hala bir emtia fiyatlama krizi, bir enflasyona etki etme ihtimali hala var. Bunun bir sinyali gelmediği için bunu söylemek gerektiğini düşünüyorum. O yüzden de Fed'in atacağı adımlar buna odaklı olacak. Enflasyonun göstergesi olan ya da enflasyonun kendisi olan verilerde olacak. Ama benim görüşüme göre yani Fed yüzde beş, beş buçuk aralığında bence durdurmak isteyecektir. Çünkü daha da fazla hızlı bir şekilde yükseltirse daha çok ciddi bir resesyona girme ihtimali bence burada ortaya çıkabilir. Ama enflasyonun bu noktada çok daha hızlı bir şekilde yükseldiğini görmek gerektiğini düşünüyorum. Yani burada ben biraz daha iki bin yirmi üçe Fed'in faiz artımlarıyla başlayacağını, bunun biraz da olsa riskli varlıklar üzerinde biraz daha işte negatif etkilerin olabileceği bir süreci yaşayabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü borçlanma maliyetleri yüksek. Halkın da yüksek enflasyon karşısında harcanabilir geliri azaldığı için de belki bir miktar tüketim burada etkilenebilir ve borçlanma maliyetlerindeki artış şirketlerin finansal, e, finansal erişimini zorlaştırmaya doğru itebilir. Bunların hepsi aslında hisse performansı üzerinde değerlemeler anlamında da zayıf seyrin olmasına neden olabilir diye düşünüyorum. O açıdan henüz erken, e, o yüzden hani iki bin yirmi üçte her şey güllük gülistanlık, hani her yer yemyeşil olacak şeklinde ben e, şimdilik o yorumu çok yapmak istemem açıkçası.
E, yılın sonuna artık geliyoruz. Black Friday var. Bu hafta işte bakıldığı zaman Noel'den dolayı kısa olacak zaten Barış ama bugün çok yoğunsunuz.
Evet.
Onu da çok farkındayım. Çok teşekkür ederim kıymetli zamanından bize bu yorumları aktardığın için diyelim efendim.
Ben teşekkür ederim.
Ahlatcı Yatırım'ın Araştırma Müdürü sevgili Barış Ürkün'le konuştuk.